Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun diyelim. Açalım fincanımızı. Azıcık bir göz damlalarımız, gözyaşlarımız var ama hepsi de aydınlığa gitti. Hani böyle duygusal olup böyle kendini güçsüz hissedip ağlayabilirsin biraz. Ne bileyim böyle aklın geçmişe gider, ondan dolayı ağlayabilirsin. Evet, birazcık şimdi böyle maddi konularla ilgili bir sıkıntımız var gibi görünüyor burada. Çünkü bak büyükçe bir martı kuşu çıkmış. Dur, kalemimizi alalım. Kalemimiz nerede? Evet, şimdi şöyle göstereceğim sana. Bak şurada senin martı var ya, dinlenmeye çekilmiş vallahi, böyle kafasını arkaya doğru getirmiş uyuyor. O uyuduğu için de birazcık maddi zorluklar çekebilirsin. Çünkü kalksın ki yakalasın değil mi martıları, aman balıkları. Evet, azıcık bir dinlenmeye çekilmiş. Demek ki bu aralar maddi konularla ilgili bir tık bir tık sorun yaşayabilirsin. O yüzden harcamalarına falan dikkat etmelisin. Hemen de böyle yakın zamanda bak, evet biraz sıkıntım var. Hemen burada bütün bu maddi sıkıntılara, hatta birazcık kendi sıkıntılarına rağmen de bir kalabalık ortama gireceksin. Sanki bu böyle eğlenceli bir kalabalık olacak. Bak orada yüzükler falan var. Bir düğün kalabalığı gibi sanki bir kalabalık olabilir. Evet, eğlenceli düğün kalabalığı gibi. Evet, şurada şurada bak. Hatun gibi bir isim yazıyor değil mi? Bak H A Hatun gibi falan bir isim yazıyor sanki burada. Hemen bu isimle alakalı. Şimdi bak burada bir ev çatısı çıkmış, tamam mı? Şimdi ev almakla ilgili, sizin ev almakla ilgili bir durumunuz varsa ya da böyle bir araba almak, ev almak. Bak buradaki uçağı görüyor musun? Hızlı bir şekilde. Yani böyle sizi şok edecek bir gelişme olabilir. Gerçekten şok olabilirsiniz. Hani böyle evet bir şeyler bekliyorsun, bir şeyler için e, beklemedesin ama sanki umduğundan daha çabuk bir şekilde e, sorunlarının çözümü bulunabilir. Evet bak at nalı çıkmış. Çünkü sen çok şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Evet, şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Hemen bak görüyor musun? Demek ki Eylül ayı senin için biraz daha şanslı olacak gibi görünüyor. Hani böyle Temmuz'da çok zorlandın, Ağustos'ta çok zorlandın. Ama sanki Eylül ayı bir tık rahat edeceksin. Evet, biraz gözyaşlarım var şimdi böyle kayıplarınla alakalı. Hani böyle zaman zaman kendini böyle e, geçmişe gitmiş bulabiliyorsun. Biraz böyle geçmişte kaybettiklerine üzüntülerin olabiliyor yani. Şimdi böyle Ee, eğer senin hayatında biri varsa, e, şimdi bununla ne ne zamandır görüşemiyorsunuz. Hani böyle aranızda ne olduğunu da anlayamamışsın. Hani böyle prob, pro, diyorsun ki problem var desek bir problem olmadı. Hani bir birdenbire bir şey olmuş, birdenbire çekmiş gitmiş. Ee, bir ne yaşadığını da anlamamışsın, ne olduğunu da anlamamışsın. Ama böyle bir şekilde yeniden sanki bir görüşme gibi bir durumunuz olacak. Ama bu görüşmede sanki onun söyledikleri çok da kafana yatmayacak yani. Yatacak dersem yalan olur. Çok da söyledikleri kafana yatmayacak gibi görünüyor. Bundan dolayı hani böyle evet gelse istersin aslında ama söyledikleri de çok da kafana yatmamış yani. Aslında yalan söylediğini hissedeceksin. Şunlar sana gelecek olan paralar, görüyor musun? Bak toplu toplu paralar geliyor. Bir telefon görüşmesi yapıp uzun yola gideceksin. Uzun yolda seni bekleyen birileri var. Bu aralar bayağı rahatsın yani bayağı rahat edeceksin. Mesela bak burada uzaklardan gelecek, oldukça uzaklardan, belki böyle yurt dışı gibi. Eğer sen böyle yurt dışıyla alakalı beklediğin bazı haberler varsa ya da böyle ne bileyim yurt dışına gitmek, işte oralarda çalışmak ya da yerleşmek gibi hani böyle bir durumun varsa bununla ilgili çok uzaklardan gelen haberim var. Tertemiz yollar açılıyor önünde. Bak ne zamandır beklediğin böyle bazı şeyler varsa, ne bileyim böyle arsa, arazi gibi işler varsa, bunlarla ilgili beklediğin haberler varsa bu haberler geliyor. Bu arada da nazarınız var gerçekten de. Vallahi kimin nazarı varsa okusun kendine. Bak <laughs> bende de var zaten. Bir de sizinkini taşıyamam yani üzerimde. Zaten her tarafım şişmiş, gözlerim mözlerim. Evet. Okuyun kendinize, ben de okuyayım kendime, gitsin şu nazarlar. Evet, şimdi burada bir sanki bak burada bir bebek puseti gördün mü? Ee, onun başında birisi var. Sanki böyle o bebeğe dua okuyor gibi, bak şurada. Bebek puseti, hemen böyle yanında birisi var, ona dua okuyor gibi. Onun da dilekleri var. Onun da böyle bak. Aa, bu bunun bebeği değil. Şimdi bak. Bebek görmeye gidilmiş. Sanki bunun da böyle bunun hani bu bebek bunun değil. Bebek görmeye gitmiş. Bak kafasındaki düşüncesine bakar mısın? Bak. Burada oturmuş kucağında bebeği. Bebek böyle bir şeylerle oynuyor. O onu seviyor falan. Ha, bebek hayali olan biri var. Hmm, İnşallah hayallerin gerçek olur. Bunu severken bile hayal kuruyorsun. İnşallah böyle bak. Anne, baba, bebek görüyor musun? Evet, hayallerin gerçek olacak. Hiç üzülme. Asla karamsarlığa düşme. Asla olmayacak, olmaz, yok bu saatten sonra olmaz falan gibi düşüncelere girme. Olur İnşallah. Rabbinin hazineleri o kadar büyük ki o hazineler içinde bir tek sana mı vermeyecek yani? Böyle düşün. Evet, çözüm yolları bulunacak. Bak Böyle üçünüzün arasından bir kuş. Bak şuradan süzülerek uçuyor. Burada hamile bir bayan var. Diyorum ya bak size, şok edici gelişmeler, şok edici haberler. Evet, inşallah <clears throat> şoklar iyi yönde olsun. Bak burada gözlük takmış bir genç delikanlı, görüyor musun? Bak güneş gözlüğü takmış, siyah siyah. Böyle hafif kirli sakallı gibi ama sadece yüzü. Şimdi bak bu kişi o kişi, tamam mı? Böyle güzel, yüzünde maske var. Bak maskeyi çıkarmış, şöyle eliyle tutuyor, tamam mı? Bu sizin hayatınızdaki insan olabilir. İki yüzlü birisi, dikkat edin ona. Ya da bu sizin evladınızın hayatındaki biri olabilir. Gerçekten böyle iki yüzlü bir insan, iyiymiş gibi görünüyor, iyi değil. Ya da tek onu seviyormuş gibi ya da sizi seviyormuş gibi görünüyor. Değil, hayatında başkaları da var. Ve bunlar zaten ortaya çıkacak, merak etme. Böyle büyükçe bir yüzleşme, bütün her şey ortalara dökülüyor. Böyle bak hani böyle güzel, hani tipi mipi iyi, giyimi falan iyi ya. Sen bunu zannediyorsun ki yok ya çok beyefendi falan değil ya. Değil, beyefendi falan değil. Birisiyle burada tartışma, bak şimdi. Kimseyle tartışma. Bu aralar herkes gerçekten bomba gibi. Ha burada iki kişi birbirini tutmuş böyle çekiştirip duruyorlar. Dikkat et. Burada da başka iki kişi. Bu ne? Öfke patlamaları var resmen. Şuradaki gözleri gördün mü? Nasıl nasıl kötü kötü bakıyor. Burada <clears throat> iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Sanki bunların konuştukları bir iş mevzusu. Bu da burada çalışanlardan birisi olabilir. Başka birisinin yükseleceği haberini duymuş da sanki böyle o yükselmeyi hak ettiğine kendisi inanıyor. Onu çiğneyip de başkasını yükseltecekleri için gözlerine bak. Bunlar onun patronları, nasıl kötü bakıyor onlara. Allah kötülerin şerrinden korusun, değil mi arkadaşlar? Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Burada <laughs> miras. Burada gene miras. Şimdi bak diyecek ki ay millet şey sürekli fallarında büyü çıkartıyor. Büyü mü çıkartayım? Size büyü yapmışlar, masanın altına koymuşlar, saksının içine saklamışlar mı diyeyim yani. Miras diyorum. Söyleye söyleye olduracağız işte. Bak miras çıkmış geliyor. İnşallah bu miras gelecek. Sadece böyle orada inatlaşılan birileri var da ondan dolayı gelmiyor. O inatlar kırılacak, merak etmeyin. Yalnız üzerinizdeki gözlere bakın. Dikkat. Nazara gelebilirsiniz. Nazara göze dikkat edin. Bugünlerde böyle isteksizlik, halsizlik ya böyle var ya. Hiçbir şey yapma. Yürüyüşe gideceksin, elin kolun kalkmıyor yani. Böyle bir halsizlik, isteksizlik var. Şimdi böyle bu da tabii biraz şeyden dolayı da olabilir. Hani böyle haberlerde duyuyoruz işte kötü kötü haberler. Hani zaten bu televizyonlar var ya şey gibi e, kötülük çığırtkanlığı yapıyorlar sanki böyle. Onları dinledikçe daha böyle depresif oluyoruz gerçekten de.
<clears throat> Evet. Onun dışında temiz, aydınlık. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. <clears throat> Bir de burada seyircimiz var. Siz görmüyorsunuz. Mia. Mia. Bir de burada Mia'mız var. Bir de Mia'mız var. Hiç ayrılmaz bunlar böyle benden. Hep yanımdalar. Koruyucu meleklerim onlar benim. Gel. Gel benim küçüğüm. Evde hiç kimseye gitmez <laughs> benden başka bak. Hiç kimseye gitmez. Hiç kimseye kendini sevdirtmez. Bir tek bana sevdirtir. Bak benden başkasından yemek de yemez. Mesela tabağına yemek koysunlar asla yemez. Ben koyayım yer. Evet. Biraz sıkıntı var. Biraz bayağı bir yoğunlaşmış yani biraz derken bak. Yoğunlaşmış bir sıkıntım var. Bir kere burada hasta olmuş birisi var. Bak bacağını yukarıya askıya koymuş, görüyor musun bak. Ee, başında birisi bekliyor. Bu hasta olan kişi evet sıkıntıdan karnı şişmiş. Ama böyle hani birilerinin gelmesini bekliyor. Bu gelme, bu gelmesi beklenen kişiler gelmek bilmiyor ama geliyor. Bak kafan, kafanın üstünde bekliyor. Gelecek, merak etme. Zaten zor zamanında gelmiyorsa bir daha da gelmesin ya. Temiz bir aydınlık, sıkıntıların geçiyor. Koruma çemberin şuradan bir kırılmaya uğramış ama daha bak kötülük girmemiş içeri. Hemen onu halledersin. Burada elinde fırça olan birisi var. Sanki böyle bir diş fırçası gibi bak, fark ettin mi? Diyor ki böyle e, yaptığı hataları temizlemeye çalışıyor. Yaptığı kötü durumlardan çıkmaya, çıkartılmaya çalışıyor ya da seni çıkartmaya çalışıyor. Bak burada bir ayak var. Uzun zamandır adım atamadığın işlere adım atacaksın. Bak mesela burada minik bir köpek çıkmış. Minik derken yani köpek. Onu tutmuşsun be. Ne ki bu? Bu köpeği koruma altına almışsın. Böyle bir hani böyle bir hayvan göreceksin de onu koruma altına mı alacaksın acaba? Değil mi? İnsanlar nasıl seferber oluyorlar hayvanları kurtarabilmek adına. Keşke ama. Gözleri görüyor musun bak? Üzerinde gözler var. Bıyıklı mıyıklı birisi. Böyle sürekli seni takip ediyor olabilir. Hani takip ediyor derken peşinden gelmiyor. Göz hapsi. Seni göz hapsine almış. Hani bu ne yapıyor? Bu nereye gidiyor böyle her gün her gün falan gibi. Şurada bir sanki milletin de üstüne vazife ama işte öyleler. Şurada bir aydınlık kapı açılmış önünde. Hemen böyle hane içerisinde birileriyle konuşmalar yapıyorsun. Bak görüyor musun burada bu ne? Ee, şey gibi değil mi? Çanakkale şehitlik gibi bak. Buraya mı gideceksin acaba? Ama işte bu aralarda biraz şey yangındı şuydu buydu İzmir'de orada burada depremler olacak diyorlar. Şimdi nasıl gideceksin yollara bilemiyorum yani. Hmm, büyükçe bir deve kuşu çıkmış. Çok kısmetlerim var. Kısmetin, bolluğun, bereketin açılacak. Bu ara biraz sıkıntında, sıkıntıdasın. İnşallah Eylül gibi hepsinde düzelmeler olacak. Bak burada eğlenceli kalabalıklar. A harfli birisiyle ilgili hanesinin böyle çatı ters dönmüş ama düzelecek, düzeltecek olayları falan merak etmeyin.
Hani bu ara azıcık sıkıntısı var. İnşallah düzelecek gibi de görünüyor. Tertemiz bir aydınlık, çok hızlı ilerleyen bazı gelişmeler var. Mesela sinsi yılanlarını yakalamışsın. Onların had-, yakalamış, onların haddini bildirmişsin. Sen merak etme, artık sana yılanlık yapamazlar. Zaten onların ödü patladı yani. <clears throat> Korkmuşlar. İyi de olmuş, korksunlar. İyicene de korkmuşsun. Böyle bir de tehdidi vermişsin. Bir de böyle tehdit etmişsin. Korkmuşlar yani. Gerçekten korkmuşlar. İnşallah bundan sonra kimsenin işine gücüne de karışmasınlar madem korktularsa. Ama yok, karışırlar. Her şeyi derler, her şeyi söylerler. Evet. Haydi bakalım. Aman kız. Bunlar da nasıl kayıyor böyle? Hmm, hayatındaki insanla ilgili bir kararsızlığın var. Evet, düşünce aşamasındasın. Şu an karar verebilmiş değilsin. Bir güçlenme dönemindesin. Şimdi o kişiyle ilgili şimdi böyle önemli ayrıntılara, işte onun konuştuklarına, işte neyi yapıp neye yapamayacaklarına falan çok bu ara dikkat ediyorsun. Çünkü sonuç itibariyle ya hep ya hiç diyeceğim bir zamana doğru gidiyorsun. Bu insan senin eşin olabilir, hane içinde huzursuzluklar çıkartıyor ya da böyle eşin olabilir, eşinin akrabaları olabilir, kendi akrabaların olabilir. Evet, bu insanla hane, bu insan senin muhtemelen eşin ya da eşinin annesi olabilir, ablası olabilir. Bak, hane içerisinde huzursuzluklar çıkartıyor. Ee, onun yüzünden hayatındaki insanla, eşinle, sevgilinle, sevdiceğinle iletişim kuramıyorsun. Evet, bundan dolayı, bu insandan dolayı bütün evin sorumluluğu, yükü sanki senin üzerine kalmış gibi hissediyorsun. Çünkü sürekli küskünlükler, kırgınlıklar, hiçbir şey elini değmiyor. Bu arada sen kendinle alakalı planlı hareket et, bir farklılık arayışına girmişsin. Hayatınla ilgili belki işini gücünü değiştirmek isteyeceksin ya da böyle, belki de farklılık ne olabilir? Bulunduğun yerden, oturduğun evden taşınıp başka bir eve gitmek isteyebilirsin. Başka bir yere, başka bir yerlere. Büyüme dönemine giriyorsun ve ama bu ara kendini aşırı duygusal hissediyorsun. Dostlarından güzel destekler göreceksin. Hayatınla ilgili ama dikkatli ol. <clears throat> Evet. Aşk konularıyla ilgili dikkatli ol. Yani böyle gerçekten çok net kararlar verdinse, gerçekten gerçekleri gördünse, hani böyle evet gerçekleri gördün, olmayacak yani bu yürümeyecek falan ama çok seviyorsan belki e, bir kez daha deneyelim falan gibi düşüne, düşünebilirsin. Evet, bir özgürleşme dönemine doğru ilerliyorsun. Bu arada sezgilerin, rüyaların çok önemli olacak, duydunuz değil mi? Bak, şansın, talihin açılıyor. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Bu dönemde hayatınla ilgili riskler alacaksın. Gel buraya, dövme şu kızları.
Evet, çok çalışacağım bir dönemdesin, çok çalışkansın, çok çalışacağım bir dönemdesin. İlişki ve ortaklıklarla ilgili e, dengeye gelmek, hani böyle denge problemleri, dengesizlik problemleri varsa bunlarda düzelmeler olmaya baş. En sonunda dengeye geleceksiniz. Sosyal çevren, sosyal çevrenle ilgili o ne zamandır görmediğin arkadaşlarınla bir araya gelebilirsin. Onlarla böyle duygusal biraz duygu, hani böyle duygusal gelgitler. Hani böyle kendini sürekli ağlamaklı falan hissedersin ya zaman zaman. Böyle hallerin olabilir. Sosyal çevrendeki insanlarla bir araya gelip işte bu hallerinden insan değil mi en sevdikleriyle dertleşir, konuşur. Şu içinde bulunduğun kaotik dönemleri, içinde bulunduğun mücadeleleri falan dertleşebilirsin. Ve yeni başlangıçlar yapacağın ama bu arada askıda kalan mevzular hepsi birdenbire önüne dökülebilir. Evet, şimdi böyle anne, baba, eşle alakalı çok fedakarlıklar yapmışsın. Hatta hiç kendi rahatını değil, hep onların rahatını düşünmüşsün. Ama bunlarla alakalı hiçbir çözüm yolu bulamamışsın. Yani senin onlara yaptığını onlar sana yapmamışlar. Senin onlara yaptığın fedakarlıkları hiç görmemişler. Ama bundan dolayı hırslanmışsın. Hayatına yeni bir düzen getirmek istiyorsun. Bak böyle sürekli tartışmalar, sürekli sabredensin, sürekli tartışmalar ve sabretmek artık seni zorluyor. Gerçekleri görüyorsun ve gerçeklerden kaçmayacaksın. İnsanlara güvenin kalmamış. Zaten iş, para, kariyer konularında daha güçlenmeye başlıyorsun. Evet, kendini güvende hissedeceğin zamanlara giriyorsun. Gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et. Ama sen kendi hayatınla ilgili bak. Bir son ve bir bitiş olacak. Kendin, kendinle ilgili evet tutkularının peşinden gideceğin, daha böyle kendini güvende hissedeceğin. Ee, evet kendi başına kalabilirsin ama en azından kafan rahat olur. Böyle düşüneceğin zamanlara girmişsin. Hadi bakalım Pandülle soru cevaplarımızı da yapalım. Sonra da bitirelim. Bir iki dakika donduracağım canlar. Evet, geldim. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman ben Nedriye. Güven, e, ne diyor? Oğluyla ilgili galiba söylüyor. Oğlumun, oğlum güvenlik işine ne zaman girecek diyor. Bu iki bin yirmi dörtte girecek mi Nedriye Hanım'ın oğlu güvenlik işine? Evet. Peki ne zaman girecek Nedriye Hanım'ın oğlu güvenlik işine ne zaman girecek? Eylül gibi girecek diyor. Peki diyor ki kızımın kocası boşanma davası açmış. Boşanacak mı? Bak hep boşanmayacak diye çıkıyor. İnşallah. Hani tabii ki siz ne istiyorsanız inşallah barışmasını istiyorsanız barışsın. Boşanmasını istiyorsanız boşansın. Bir an evvel kendi yoluna baksın. Evet. Peki e, barışacaklar mı? Bence barışacaklar. Esra diyor ki görümcemin kocası ameliyat olacak. İyileşecek mi? İyileşecek inşallah.
Ben Şirvan, bizim bir ihale işimiz var. Bu ihaleyi alacak mıyız? Evet, alacaksınız. Bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki ne zaman? Peki bu ihale işi ne zaman olacak? Bu ihale işi yıl sonu gibi. Ee, ben Nafiye, benim eşim göğüs ve kafa kısmında rahatsız, düzelecek mi demiş. Biraz daha iyi olacak. Evet, kötüye mi gidecek? Hayır, kötüye gitmeyecek. Biraz daha iyi olacak. Ben Ayşe, oğlum araba alacak mı? Evet, alacak. Kızım ve gelinim barışacak mı? Evet, barışacaklar. Fatma Hanım demiş ki oğlum nişanlanacak mı? Peki bu iki bin yirmi dörtte mi nişanlanacak oğlu? Evet diyor bak. Peki ne zaman nişanlanacak oğlu? Sanki böyle Ekim, Kasım o civarda. Ben Leyla, annemden kalan hakkımı alabilecek miyim? Alacaksınız. Oğlum iş bulabilecek mi? Bulacak. Oğlum mutlu olacak mı? Demiş, inşallah olacak. <clears throat> Gülfidan demiş ki çalıştığım ofis hangi ayda feshedilecek? Gülfidan Hanım'ın çalıştığı ofis feshedilecek mi? Bu iki bin yirmi dörtte mi olacak bu? Peki hangi ayda olacak? Ekim gibi diyor bak. Ekim gibi. Ee, peki demiş ki ben ofiste mi çalışacağım? Yoksa alanda mı? Ofiste diyor. Bulut demiş ki aklımdaki kişiyle yüzleşme yaşayacak mıyım? Evet, yaşayacaksın. Her şey yoluna girecek mi? Evet, girecek. Pınar demiş ki kardeşimi yapacağım ev, kardeşim yapacağı mevlüte beni de çağıracak mı? Çağıracak. Küs mü kalacak? Hayır. Yoksa evime gelecek mi? Gelecek. Peki ne zaman gelecek demiş. Pınar Hanım'ın kardeşi bu Eylül ayı içerisinde gelecek. Ben Öznur, eski eşim kızımı alacak mı? Yok, almayacak. Yasal hakkını mı zorla kullanmayı planlıyor? Hayır. Taşınacak, kızımı da götürmek mi istiyor? Şu an için böyle bir durum yok. Peki demiş ki bu sebepten mi Muğla bağlantım olacak? Hayır. Murat'tan dolayı mı olacak? Evet. Ben Sema H'ye büyü yapmışlar benden soğusun diye. Ben Sema H'ye büyü yapmışlar mı benden soğusun diye? Hayır, yapmamışlar. Her şey de büyüyle alakalı olmayabilir. Evimde ya da üstümde muska büyü var mı? Yok. Ben Emine, Ankara'da evim var, satmak istiyorum. Satılacak mı? Peki bu iki bin yirmi dörtte mi satılacak? iki bin yirmi beş gibi mi satılacak? <clears throat> iki bin yirmi beş gibi diyor. Ben Zeynep, köyde ev yaptıracak mıyım? Yaptıracaksın. Bu iki bin yirmi dörtte mi yaptıracak köydeki evi? iki bin yirmi beşte mi yaptıracak? iki bin yirmi beş gibi. iki bin yirmi beş ne zaman? Nisan. Ee, borç Borç verdiklerim geri verecek mi? Şu an için değil. Büyü var mı bende? Yok. Çocuklarımda var mı? Yok.
Anonim demiş ki işe girebilecek miyim? Gireceksin. İşe ne zaman girecek? Göster bize. Eylül, Eylül ayı gibi işe girecek diyor. Ben Mine eşimden boşanacağım. Kurtulacak mıyım? Kurtulacaksın. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki aklımdaki kişinin başka konuştuğu biri var mı? Borcu çok var mı? Evet, borcu çok var. Konuştuğu başka biri yok. Ayşe demiş ki Özkan beni bir başkasıyla aldatıyor mu? Hayır, aldatmıyor. Başka bir kadın var mı? Yok. Şerife ve Hülya ile iletişimi var mı? Evet var. Onun Allah belasını <laughs> verecek mi? Bak evet verecek diyor. Cezasını bulacak mı beni üzdüğü için diyor, bulacak. İlahi adalet er ya da geç, değil mi? Ben Meral, eşim pişman olacak mı? Olacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi pişman olacak? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. Yani pişman olacak ama evet biraz zaman geçmiş olacak. Şakire Güldal demiş ki çalışmalı mıyım demiş. Evet çalışmalısın. Peki çalışmamalı mıyım? Hayır, çalışmalısın diyor. Neden e, çalışmak? Tabii e, en doğrusunu siz bilirsiniz. Çalışmak isterseniz çalışırsınız, istemezseniz çalışmazsınız. Paşa gönlünüze kalmış bir şey, öyle değil mi? Ama çalışmalısın diyor. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, beni de diye konuşamıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.